Birisi var lan. Yeminle Ece Venom. Hava İkra diye birisi vardı.
Hadi yakşı yak.
Lan Hava İkra diye birisi var bizim gibi.
Fakir fakir.
He yıldız. O yıldız da Brawl Stars'ta. Ha iyi mi?
Robot mu? Aha bak it orada.
Hani? Pound ne?
O el sallıyor.
Arkadaşlar duvardan geçme bugu yapıyoruz.
He, biliyorum lan.
Uy geçtik. Birinci denemede zaten izlemek iste.
Nereye saklandın sen?
Bir ben kostümümü değiştirdim.
Uy ikide de geçtik.
Ben vente mi giriyorum? Burası vent.
Suda da deniyoruz. Ama suda da deneyeceğiz de. Neyse.
Hürre!
Tekrar.
Benim ne bulduğuma bak.
Zıplatıcı bir şey mi?
Hı hı.
Bak o zaten var ki. Ben de ondan zıpladım.
Evet. Bak Onur'u tanımıyorum valla. Birinden buldum. Şimdi buraya geçiyoruz. Hadi acaba burada olacak mı?
Hava ikrardan aynı yerdeyiz.
Para.
Net. Aynı yerdeyiz.
İşte burada abim geliyordu da. Hadi.
Aha şey bitti. Süresi.
Aha para. Para aldım. Görüyor musun?
Niye kırmıyor diye düşünüyordum. He kırdı.
Nerede arayan?
Neredesin lan?
Şimdi buradan da geçmeyi bir olmadı.
Arayan nerede? Kutu var.
Bu parıldıyor.
Kutulardayım.
Üstü parıldıyor böyle.
Yapacağız.
İt yazıyor bir de.
Bu da olmadı.
Gel bakalım Ece.
Şurada mı?
Şimdi olacak bence ya. Olur olur ya. Şimdi olacak.
Aha burada.
Zaten maç tekrarındayız.
Aha geri geliyor. Kutulara.
Bu iyi oldu.
Aa! Ece beni gebertti.
Burada arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz. Daha da böyle video gelmesini istiyorsanız.
Hürü'yü izleyeyim ne yapıyor?
Şimdi burada yapmayı deniyorum. Yapamıyordum herhalde. Evet.
Ha, Hürü burada.
Burada yapmışım.
Kutunun arkasında Hürü. Dönüyor.
Orada biraz yanlışlık yaptım. Şimdi orada her şeyi deniyorken öldüm.
Chat.
Ve Tomar 753 davet etti. Kabul edelim. Ne oldu?
Hürü it orada! İt orada arkamdaki it. Ona dokundurmamaya çalış ama o senden daha hızlı ve öldü. Beni de öldürdü.
Arkadaşlar görevi yapıp öyle tık bırakırım, tamam. Bu çok güzeldi. Bu yapmak için Sprout orayı yemesi lazım.
Ya ben seni izlememe seçiyor.
Yoksa başka türlü yapılmıyor.
Ben seni izlemeyeceğim.
He, olmuyor.
Arkadan bayağı bir ses geliyor olabilir.
Ali babama izleyeyim.
Arkadaşlarım Roblox oynuyor.
Ben iti izleyeceğim.
Ben de onu izliyorum da.
Bu tamam basalım.
Bakalım it ne yapıyor? İt şerefsiz.
İyileş görevi olduğu için şurada bir taktik vardı.
Bu oyun kötü ya.
İyi bence.
Şöyle.
Ben ayrıldım.
Ayrıldın mı lan?
Sen sokma dibine.
Can iyileş. Can iyileş görevim var ya.
Ses keneve sana.
Hı?
Arkadaşım ne oluyor falan diye merak ediyor.
Sana severler.
Üzgünüm işareti atın bari.
Oğlum bak bende hep Türk geliyor. Bak benim şansım iyidir. Yürü.
Hayır istemiyorum.
Ben ona gidiyorum ha Brock.
Hayır ben gelmiyorum.
Oğlum ona gidelim bak. Türk varsa sana Türk varsa sana söyleyeyim mi?
Ya sıkıcı bana ne, istemiyorum ben. Hayır istemiyorum diyorum.
Bana ne?
Brawl Stars diyorum. Brawl Stars oynuyor mu?
Aa, abi bu videoyu atacağım da.
Senin var mı da?
Aa. Bu.
Abi bu videoyu atacağım da sizin ne yaptığınızı öğrendiler.
Fınk oynuyor.
Tower of Fun.
Ne?
Tower of Fun. Gidin mi oyuna?
Bakayım. Tower
Arkadaşlar can iyileş olu.
Of.
Uf, az kalsın ölüyordum ha.
of
Bak şuradan şöyle oldu. Can iyileş böyle daha zor oluyor.
66 sıda gez.
Hı hı.
Gidek mi?
Bak.
O yerde.
Ben girdim.
Ama ben gireceğim, bana ne?
Girdim ki.
Hep sen giriyorsun.
Arkadaşlar can iyileş görevimi yapamadım herhalde. Tam, tam yapamadım. Siz buraları atlayabilirsiniz. Neyse. Şurada. Ya neredesin?
Dönüyor benimki.
Nerede? Oo, oradaymış. Vallahi oradaymış.
Dönüyor.
Biraz geç fark et. Adam tek attı ya.
Ben çok girdim.
Tek tek.
Benimki daha dönüyor.
İnşallah olmuştur.
Ben de girdim.
Neyse.
Benden mi girdin?
Videoyu bitiriyorum.
O benimki daha dönüyor. Ha geldi.
Dur. Dur. Bir şeyi unuttum.
Nerede? Aa dibimdesin.
Bir şeyi unuttum.
Bak yürü burada.
YouTube kanalı değiştireceğim.
Aa, bok gibi gözüküyor.
Hı?
Ben de bok gibi gözüküyorum şimdi.
Arkadaşlar yaptım.
Ama bu parkur çok kolay.
Şimdi videoyu gönderiyorum. Bay bay.
Çok kolay ama göreceğiz.